Merhaba sevgili arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine eğlenerek muhteşem bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Ben bugünkü çalışmamı önceden ön çalışma yaptım. Şöyle Alize'nin angora ipiyle yaptım arkadaşlar. Tiftik bir ip. Sizler koton tarzı iplerle de kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. İnce, hoşunuza giden değişik iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ipimizi kenara alalım ve modelimizi bir görelim arkadaşlar. Bu modeli kendim tasarladım, yaptım. Cidden harika, muhteşem bir model. Şöyle kabartmaları olan. Şimdi modelimi şöyle kenara bırakıyorum. Ben bugün üçgen şalını çalışacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi. Ama istiyorsanız bundan yelek yapabilirsiniz. Bakın şöyle sıra olarak gördüğünüz kısımdan böyle sıra yaparak yelek, şal, hırka yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten muhteşem duruyor. Bebek battaniyesi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Cidden çok güzel, harika duruyor. Hemen şimdi çalışmamıza başlayalım. Şöyle ipimizi ve modelimizi kenara alalım. Bu defa ben yine Alize'nin şöyle farklı simli bir ipiyle yapacağım. Çok basit arkadaşlar. Yaparken siz de gerçekten zevk alarak yapacaksınız. İnanıyorum buna. Hemen şöyle bir düğümümüzü yapalım öncelikle. Bakın düğümümüzü yaptık. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yapmış olduğum düğüme şöyle girdim. Aldım, sık iğne ile bağladım. Bakın minik bir yuva elde etmiş oldum. Şimdi 3 tane zincirim var. 1, 2, 3. Zinciri sıkı çekiyorsanız 4 çekin arkadaşlar. Tığımı doladım. Bakın yapmış olduğum yuvaya geldim. Aldım, tuttum. Doladım. Bakın gelin fıstık yapıyoruz şimdi. 2, 3 defa bu şekilde dolayıp tuttum. Şimdi şuradan tutuyorum. Hepsini birlikte bakın şöyle aldım. Topladım. Şimdi 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yuvaya giriyoruz. Bakın 1 doladım. 2 doladım. 3. Şimdi hepsini birlikte topladım. Yine 1, 2, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın yine aynı yere geldim. 1, Şunu da şöyle ipi arada alıp fıstığın arasında yok edebilirsiniz arkadaşlar. 3 defa doladım ve topladım. 1, 2, 3. Tığımı doladım. Bakın yine yuvaya giriyorum. Bu defa dördüncü fıstık yapıyorum. 2, 3. Tuttum. Hepsini birlikte topladım. Bakın 4 tane aralarına ikişer zincir çekerek fıstığımı yaptım. Şimdi kenarda 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Tığımı doladım. Bakın kenardaki yuvaya geldim. Yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. Tuttum ve topladım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Bakın yine aynı yuvaya geliyorum. 1, 2, 3 ve topladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Burada tığımı doladım. Hemen şuraya girdim bakın. İlk etapta bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 8 tane trabzanımı yaptım bakın. Hemen şu çıkardım. Şuradaki ilk trabzanıma girdim. İlmeğimi taktım. Şöyle topladım. Bir zincirle sıkıştırdım bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum bakın. 1. Yine 8 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Çıkardım. Şöyle ilk trabzanıma girdim. İlmeğimi taktım. Topladım. Bir zincirle sıkıştırdım bakın. Burası başlangıç olduğu için bu şekilde yaptım. Bir sonrakinde şuraya bir tane küçük yuva yapıp yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. Kenardaki yuvama girdim. 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2 zincir, tığımı doladım. Yine aynı şekilde bakın 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın ilk modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi dönelim. İkinci modelimiz için zemin hazırlayacağız. Tığımı doladım. Kenardaki modelimi yapıyorum. 1, 2, 3 tuttum ve topladım bakın. Şimdi 1, 2 tığımı doladım. Aynı yere geldim. 1, 2, 3 ve topladım. Şimdi 1, 2, 2 zincirimi çektim. Tığımı doladım. Bakın şurada boşluğumuz var. Boşluğa geldim 1. Tekrar 2. Tekrar 3. Yine aynı şekilde topladım bakın. Burada şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle 4, 5 tane çekelim. Bir tane zincir atlayıp ikinci zincirimize şöyle girip buraya bir tane yuva yapalım sık iğne ile. Şimdi bir zincir çekelim. Tığımızı dolayalım. Aynı yere geldim. 1, 2, 3 ve topladım. Bakın buraya ibikli şöyle bir model yaptım. Burada yapmamızın sebebi köşe olduğu için arkadaşlar bu şekilde yaptık. Şu ibiği koymadım ama bundan sonra ibiğimizi koyuyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. Bakın şurada iki rokokanın arasında yuvamız var. Yuvaya geldim. Şöyle bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doladım arkadaşlar.
Hemen şurada bakın kenarda yuvamız var. Yuvaya geldim. 1, 2, 3 tane doldurdum. Bakın hepsini birlikte topladım. Şimdi 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Bakın yine aynı yuvaya geldim. 1, 2, 3. Tutuyorum arkadaşlar ve topluyorum. Bakın. Pardon, burada ibiğimizi unuttuk. İbiğimizi yapalım öncelikle. 2 zincirimiz var. 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Hemen bakın bir tane atladım. İkinci zincirime girdim. Burada sık iğne ile ibiğimi yaptım. Bir zincir, tığımı doladım. Şimdi buraya yuvaya gelelim. 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2 zincir çektim, tığımı doladım. Kenardaki bakın şöyle geldim. 1, 2, 3 ve topladım. Şimdi 2 zincirim var. Tığımı doladım. Yine aynı yere gelip bir fıstık daha yapıyorum. 2, 3 ve topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. İkinci modelimin zeminini oluşturdum. Şimdi şuradaki rokokomuzu yapacağız bu sıramızda. Tığımı doladım. Önce kenar modelimi yapıyorum. 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın 1, 2, 3 tuttum ve topladım. Bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum burada. Bakın ilk 2 çekmiştim. Şimdi 3 çekiyorum. Çünkü bu rokokoyu yaparken ara topluyor. Aynı zamanda bir sonraki modeli de bu zincir üzerine yapacağım. Hemen şuradaki yuvama geldim. Şöyle 1, 8 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8, şöyle 9, pardon 8 tane yapacaktık. Evet, 8 oldu. İlmeğimi çıkardım. Şuradan hemen ilk trabzanıma geldim. İlmeğimi taktım. Şöyle topladım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın yine aynı yuvaya geliyoruz arkadaşlar. Yuvaya girdim. Şöyle yine 8 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İlmeğimi çıkardım arkadaşlar. Hemen şöyle ilk trabzanıma taktım. İlmeğime de takıp buradan geçirdim. Bir zincirle sıkıştırdım. Bakın ikinci modelimi de bu şekilde yapmış oldum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Burada bakın. Hemen şurada trabzanımız var. Trabzanın tepesine geldim. Şöyle bir tane trabzan. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın şurada ibiğimiz var. Yuvaya geliyorum ve 8 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8. İlmeğimi çıkardım. Şöyle ilk trabzana girdim. İlmeği taktım. Ve topladım bir zincir. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım. Gördüğünüz gibi hemen yuvaya geldim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5, şöyle 6, pardon arkadaşlar katı açıldı. Şöyle 6, 7 ve 8. Bakın gördüğünüz gibi ilmeğimi çıkardım. Şuradaki ilk trabzana geldim, taktım ve topladım, bir zincir çektim. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. Hemen kenardaki yuvaya geldim. 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2 zincir, yuvaya geldim. 1, 2, 3 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın size şimdi modelimi göstereyim arkadaşlar. Evet. Bakın. İkinci modelimi de bu şekilde tamamladım. Bazı yorumlar alıyorum, avucunuzun içinde tutuyorsunuz, tam göremiyoruz diye. Her seferinde her yaptığım modelde figürde gösteriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü modelimizi oluşturalım. Dönelim. Şöyle 1, 2, 3. Kenardaki modelimi yapıyorum öncelikle. 1, 2 zincir. Tekrar aynı yuvaya gelip 2, 3 ve topluyorum. Bakın kenardaki modelimiz bu şekilde. Şimdi buraya model başlayacağız. Bunun için 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuradaki yuvaya geldim. 1, 2, 3 ve hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın bir tane atlıyorum. İkinci zincire gelip buraya bir tane yuva yaptım. Bir zincir, tığımı doladım. Tekrar yuvaya geldim. 1, 2, 3 ve topladım. Bakın buraya model için zeminimi hazırladım. Sizler bunu araya değil de burada 3 zincirimiz var ya, ikinci zincire de yapabilirsiniz ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. 1, 2, 3 zincir çektim, tığımı doladım. Bakın şurada modelin arasında yuvamız var. Yuvaya geldim. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın burada trabzanımız var. İki model arasında geldim. 1, tekrar 2, tekrar 3 ve topladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir atladım. Hemen şöyle yuvamı yaptım. Bir zincir, tığımı doladım. Aynı yuva yere geldim. Bakın trabzana.
2, 3 ve topladım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın iki model arasındaki yuvaya geldim. Şöyle bir trabzan. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Hemen şöyle kenardaki boşluğa geldim. 1, 2, 3 ve topladım. Şimdi 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. İlk zincir atlıyorum. İkinci zincire girdim. Bir zincir, tığımı doladım. Bakın girdim. 1, 2, 3 ve hepsini birlikte topladım. 1, 2 zincir çektim. Kenardaki bir modelimi yapıyorum. 2, 3 defa doldurdum ve topladım. 1, 2 zincir, tekrar girdim bakın. 3 ve topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Üçüncü modele kadar çıktık. 1 ile başladım. İkinci modelimi yaptım. Şimdi üçüncü modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerletiyoruz. İstediğimiz boyutu elde edene dek böyle çoğaltarak modelimizi sürdürüyoruz arkadaşlar. Model bittikten sonra, istediğimiz boyutu elde ettikten sonra kenarına farklı ya da içindeki şu modelimizden yapabiliriz. Bir tane göstereyim olmazsa. Modelin kenarına arkadaşlar, model bittikten sonra şuradan başlıyoruz normalde. Şöyle buradan başlamamız gerekiyor. Çünkü düz olsun. Ben şimdi size sade göstermek adına şöyle örümceğimi çekiyorum. Aldım. Bakın. Buraya örümceğimi yaptım. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle örümceği çevirdim. Düğüm noktasına geldim, girdim. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar çevirdim. Bakın. Aldım. Buraya 8 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, şöyle 8. Evet, bakın şu baştaki trabzanıma geldim, aldım, topladım. 1, 2, 3 zincir, tığımı doladım. Bakın yine aynı yuvaya geliyorum gördüğünüz gibi. Giriyorum. Yine 8 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, şöyle 8. Hemen bakın şöyle geldim, girdim, topladım. 1, 2, 3. 3 zincirimi çektim. Şöyle yine aynı yere girip burada bağladım. Bir zincir, ilmeği uzattım. Şöyle bir örümcek yaptım. Hemen yanındaki bakın şuradaki zincir olan bölüme geldim, bağladım. Bakın bu şekilde. Kenara da böyle model uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın kenarında bu şekilde yaparak etrafını dönerek bitirebilirsiniz. Kenarda modelleri şöyle şuradaki zincir olan bölümlere takıyoruz. Buralara yapmıyoruz. Bakın zincir olan bölümlere, yani şuralara, şuralara takıyoruz. Araya takmıyoruz. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Diğerinden alayım şöyle daha net anlaşılsın. Bakın çok harika, muhteşem bir model ortaya çıkıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, zili aktif hale getirmeyi ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı paylaşırsanız da çok sevinirim. Daha çok kitleye ulaşmış olurum sayenizde. Bana destek ve yardımcı olursunuz. Desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.